Merhabalar, hoş geldiniz Esma Hanım.
Merhabalar, hoş buldum.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Biz de iyiyiz. Bugün Alın Yarası isimli kitabın yazarı Esma GÜNGÖR bizlerle beraber. Merak edilen soruları bizler için cevaplandıracak ve yazarlık deneyimi ve tecrübelerinden bu noktada istifade edeceğiz. Katılım sağlayan tüm izleyicilerimize şimdiden hoş geldiniz diyorum. Esma Hanım, ilk önce isterseniz kendinizden bahsedin. Esma GÜNGÖR kimdir?
Tabii ki. 21 yaşındayım. Malatya'da yaşıyorum. Aslen Adıyamanlıyım. Yazarlık mesleğimin yanında aile ve sosyal yaşam danışmanlığı, evlilik ve ilişki danışmanlığı mesleklerim de mevcut.
Evet. Peki Alın Yarası isimli kitabı yazma kararını nasıl aldınız?
Bu soruya aslında uzun uzun cevap vermek istiyorum ve cevap verirken de teşekkür etmek istiyorum. İsim anarak tabii ki. En başta beni yetiştiren, karakterimin mimarı olan ve ilk öğretmenlerim olan annem ile babama teşekkür ediyorum. Fatma Güngör ve Mehmet Ali Güngör'e. Devamında heyecanıma ve sevinçlerime daima ortak olan ablalarım Nadire Güngör Karabağ, Esra Güngör Şener, Sümeyye Güngör Özyiğit, eniştem İlker Özyiğit, ağabeyim Muhammed Güngör, erkek kardeşlerim Ali Güngör ve İbrahim Güngör'e teşekkür ediyorum. Tekrardan soruya dönmek istiyorum. Aslında bu kitabı yazmama vesile olan ilk kişi aynı zamanda kalemimin ilk yönetmeni olan ilkokul öğretmenim Habibe Karakuş'tur. Buradan kendisine çok teşekkür ediyorum. İlkokul 3. veya 4. sınıftayken hikaye konusunu işlemiştik. Ödev kontrolü yaptığında ise öncesinde ödev vermişti. Biraz heyecanlıyım, kusura bakmayın. Ödev kontrolü yaptığında hikayemin de yazımın da çok güzel olduğunu vurgulamıştı. O günkü öğretmenime duyduğum hayranlık, sevgi, övgüleri beni çok heveslendirmişti. Devamında ortaokulda Türkçe öğretmenim Hakan Ertürk ile tanışmak nasip oldu. Hakan hocamın bilgilerinin ışığında o karanlık yolumu açarken tabii ki de çok fazla yol kat ettiğimi söyleyebilirim. Hakan hocam bizlere isteğe bağlı şiir ezberletiyordu. Ve sadece bununla kalmıyordu. Ezberlettiği şiirlerin, şairlerinin hayatlarını, bu şiirleri neden yazdıklarını vesaire anlatıyordu. Bir dönem en çok şiiri ezberleyerek birinci olduğumu ve Hakan hocamın bana o dönem senin aslında edebiyatta herhangi bir problem yaşayacağını zannetmiyorum, sen kendini lisede hazırladın dediğini de hatırlıyorum. Liseyi bilmiyorum, o zamanlar edebiyatın bile ne demek olduğunu tam anlamıyla bilmiyorum ama emin olduğum bir şey var. Ben lisede edebiyatta herhangi bir problem yaşamayacağım. Nasip oldu, liseye geçtim. Burada tabii ki lise 3 özellikle benim için dönüm noktası oldu.
Lise 1'deyken lise sınavından sonra lisedeki edebiyat öğretmenim, lise 1'de beraber işlediğimiz edebiyat dersini Arkın Gürbaş hocam sınıfa girerek Esma GÜNGÖR kimdi demişti meraklı gözleriyle. Ben de o anki heyecanla hocam <laughs> benim diyebilmiştim titreyen sesimle. Seni tebrik ediyorum. Sınavdaki kompozisyon sorusunda sıfır hata yapan ve 9. sınıflar içerisinde edebiyatta en yüksek puanı alan sensin demişti. Devamında tabii ki ben bu sürede hep yazıyordum. En yakınlarım biz sana hediye alırken aklımıza kitaptan, kalemden, defterden başka hiçbir şey gelmiyor deyip dururlardı. Lise 2'de Rezan Rüzgar hocamla birlikte edebiyat dersini işliyorduk. O zamanlarda Rezan hocam da aynı şeyleri söylüyordu. Ve lise 3, <laughs> oraya değinmek istiyorum. Benim için dönüm noktası. Lise 3'te edebiyat dersini Mehmet Demir hocamla birlikte işliyorduk. Mehmet Demir hocam sınıfa ilk girdiğinde ilk edebiyat dersinde tanışma faslından sonra bizlere hedeflerimizi sormuştu mesleki anlamda. Ben de hocam benim mesleki anlamda hedeflerim sürekli değişiyor fakat ben hangi mesleği icra edersem edeyim bir gün mutlaka yazar olmak istiyorum dediğimde o zaman biz bu yolda beraber ilerleyeceğiz demişti. Onun kontrolünde her hafta deneme yazıyordum. Bir deneme bitiriyordum. En az bir deneme yazıyordum ve 2 kitap bitiriyordum. Ve bir gün Mehmet Hocam beni yanına çağırdığında masasına vardığımda 7-8 tane kağıt görmüştüm. O 7-8 kağıdın içerisinden kağıdımı çıkardığında bak Esma senin kağıdında bir çizik bile yok, o kadar güzel olmuş, seni tebrik ediyorum demişti. Ona da çok teşekkür ediyorum burada. Yine lise 4'te, 12. sınıfta Nilüfer Tokcan hocamla birlikte edebiyat derslerimizi işliyorduk. Hatta lisede <laughs> edebiyat derslerim yüksek olduğu için notlarım bununla ilgili şakalar da yapıyorduk. Onun da katkısı çok oldu bu yolda. Hepsine çok teşekkür ediyorum. Sadece ismini andığım öğretmenlerime teşekkür etmek bana yeterli gelmeyecek. Ben ömrüme nasip olmuş ve bana çok şey katan öğretmenlerimi de anmak istiyorum. Buradan Nuray Akpınar, Emine Kaplan, Türkan Taş, Esra Özdemir, Şerife Muslu, Fethi Aslan, Mahmut Baştuğ, Mahmut Aktaş, Hüseyin Demir, Feyyaz Ali Erdoğan, Fikret İnanç ve Vahap Mehteroğlu hocalarıma da çok teşekkür ediyorum. Öğretmen şanstır diye bir bilinmişlik var. Benim şu anda adını andığım öğretmenlerim hepsi şansın denklemindeki bütün bilinmişlikleri yıkan öğretmenlerimdi. Eğitim hayatını devam eden tüm öğrencilere böylesi öğretmenlerin nasip olmasını diliyorum.
Öğretmen konusunda oldukça şanslı olduğunuzu söylemek gerekirse buradaki öğretmenlerimizin de hakeza öğrenciler üzerinde büyük bir etkisi var.
Evet. Kesinlikle. Hı hı.
Onlara yön vermek, onlara ışık olmak, onların içindeki o cevheri keşfedebilmek ki siz de bu noktada çok şanslısınız.
Evet.
İyi öğretmenlerle ders gördüğünüz için. Bizim de hakeza öyleydi. Peki bu özelliğinizi nasıl keşfettiniz? Yazma güdünüzü ve yazarak bir şeyleri gerçek manada ifade edebilme gereksinimi nasıl duydunuz?
Dediğim gibi en başta öğretmenlerim çok etkili oldu. Sonrasında arkadaş ortamında vesaire. Zaman zaman arkadaşlarımın ödevlerini de yapıyordum. Buradan söyleyelim onu da. <laughs> Özür dilerim ama bunu söylemek zorunda hissettim. Ablalarım da çok etkili oldu. Mesela ablalarımı yazarken hani şahit olduklarında çok güzel yazıyorsun, devam et. İşte hala da defter alıyorlar, mutlaka yaz, bitirme, yazma aşkın hep devam etsin. Ya bu şekilde ilerledi benimki.
Peki Alın Yarası isimli kitabı yazarken yaşamış olduğunuz zorluklar veya içerisinde bizim için anlatmak istediğiniz belli başlı işte etkisinden çıkamadığınız veya anlatmaya ihtiyaç duyduğunuz belli başlı kısımlar var mı?
Tabii ki. Şöyle belirteyim, biz yazarlar için yazmak aslında çok da zorlu bir süreç değil. Tam aksine bize şifa bulmamıza vesile olan, bizi kendimize getiren bir bağımlılık diyebilirim kendi adıma. Elbette zorlukları vardı. Şöyle ufak tefek detaylardan bahsedeyim. Zaman vermek. Zaman verdikten sonra geri döndüğümüzde güncellemeler yapmak. Yeri geldiğinde sil baştan yazabilmek. Çünkü ben ilk başladığımda 2022'nin ortalarındaydım. En az 45 ya da 75 sayfa yazdığımda yok dedim, bu böyle olmayacak. Sil baştan tekrardan yazdım. Tabii ki önceki defterimde de alıntılar yaptım. Oradan da çekerek yazdım bazı kısımları. Şöyle bir şey de var. Bu süreçte şahit olanlar da eleştiriden ziyade alaycı tavırları bir tık sinir bozabiliyor. Otomatik klavyeyle bile mesaj yazamayan insanlar basım aşamasındayken kitabım alay etmişlerdi. Böyle.
Evet. Peki şiir dediniz. Şiir ezberleme konusunda kendimi oldukça geliştirdim ve şiir konusunda da oldukça iyi olduğunuzu yine dile getirdiniz. Peki şiiri ezberlemek insana ne tür bir avantajlar katıyor? Bu noktada şiirin bizim için önemi nedir sizce?
Şiir, ben şöyle tanımlıyorum, yazmak davet etmektir. Yine şiir yazmak da davet etmektir. Orada şairin içsel dünyasına girdiğinizde ve başlangıçta söylediğim gibi öğretmenim de bu şiirin yazılma amacını bizlere aktardığında böyle devam ediyor. Ve bu şekilde ilerliyorum.
Mesela bir şiir gördüğümde neden yazıldığına dair araştırıyorum. Bu şekilde ilerlediğimde zaten o şairin duygularını ben de yazdığım için zaman zaman eşlik etmek, bu şekilde yorumlamak bazen çok da etkisi oluyor, ufkumuzu açabiliyor. Bir kelime bile bir şiir yazmama sebep olabiliyor.
O kelimeyle yola çıkarak o kelimeden farklı kalıplar oluşturabiliyoruz.
Evet.
Peki Alın Yarası olarak isimlendirdiğiniz bu kitabın Alın Yarası demenizin sebebi nedir?
Evet.
İçeriği tam olarak nedir?
Ben kitabın arkasında belirtmiştim gerçek bir alın yazısı hikayesi diye. Kimimizin payına bazı yaralar, acılar vesaire düşüyor. Kitabımda bahsettiğim karakterin de alnına yazılmış bir yara. O yüzden oradan ilham aldım.
Peki kitabı yazıp bittikten sonra tabii ki bir yayın süreci var. Yayın süreci bitiyor ve bundan sonraki süreçte kitabı elinize alma durumu söz konusu. Peki kitabı ilk elinize aldığınızda neler hissetmiştiniz?
Şöyle söyleyeyim, basım aşamasında ilk gününde dosyamı yayın evine gönderdiğim gün yine ablam yanımdaydı. Böyle titredim heyecandan adeta. İçimde farklı bir his vardı. Bunu da ablama aktardım. Gözlerim dolu doluydu. Ablama anlattığımda dedi ki o senin için bir evlat olmuş, sen farkında değilsin. Kitap gerçekten yazarın evladıymış, bunu anladım. Ve bir dost, hayatınızda yeri bambaşka olan bir dost. Kısa süreli bir kavuşmalı ayrılık yaşıyorsunuz. O size döndüğünde çok daha güzel bir vücut bulmuş hale döneceğine eminsiniz ve bunun kavuşmanın heyecanıyla titriyorsunuz. O hem bir yol hem yoldaş. O benim yolunu gözlediğim bir yoldu, bambaşkaydı. Kitabı elime aldığımda da kitabıma sarıldım, böyle kokusunu içime çektim. Direkt annemle babamın yanına koştum. Onlara teşekkür ettim. Onlar da maşallah kızım seninle gurur duyuyoruz dediklerinde gerçekten başardığımı o an hissettim.
Yani bir noktada somut olan, soyut olan duygularınız somut bir şekilde elinizde yer alıyor. Ve bu süreçte de hakeza yazarken ki yaşamış olduğunuz belli başlı kısımlar noktasında da tabii ki bunun okumanın da önemini yine dile getirmek gerekir. Peki kitap okumakla aranız nasıldı? Yani kitaplarla olan ilginiz küçüklüğünüzden bu zamana kadar nasıl kendinizi alıştırdınız?
Kitap okuma alışkanlığım, kitap okuma alışkanlığım ilkokuldan itibaren var. Dediğim gibi öğretmenim kazandırmıştı onu.
Yazınca böyle biraz ara verdim aslında. Hani böyle çok da ara vermedim. Roman da okuyordum. Kitap konusunda biraz seçiciyimdir. Kitap yazarken biraz daha dini konulara yöneldim. Şimdi tekrardan kitabın basım aşamasına iletildiğinde okumaya başladım. Yani okumayı seviyorum, merak da ediyorum. Özellikle sahabelerin hayatı, tarihi kitaplar çok ilgimi çekiyor. Devam ediyorum okumaya.
Peki yazım aşamasında yine kitap okuma durumu ihtiyacı da hakeza hissediyoruz. Burada biraz seçici olmak gerekiyor mu kitapları, kendi haznemizi, kendi o sürecimizi, demlenme dediğimiz o süreci tamamlayabilmek için? Çünkü siz önceden de yazıyordunuz ve bu noktada kendinizi oldukça geliştirmişsiniz. Bu noktada neler söyleyebilirsiniz?
Soruyu baştan alabilir miyim? Başını kaçırdım mı?
Mesela kitap yazdığınızda yazarken faydalandığınız veya size ilham olan belli başlı kitaplar oluyor mu? Veya yazarken ilham aldığınız durumlar neler?
Şöyle aslında bir kitaba bakıp da ilham aldığımı söyleyemem. Yani öyle zaten yazınca geliyor, istemsiz geliyor. Böyle üzerine de düşününce zaten öncesinde temeli de atınca geliyor illa.
Evet. Peki bundan sonraki süreçte nasıl bir proje içerisinde olacaksınız? Farklı türlere yönelecek misiniz? Şiir kitaplarına fırsat verecek misiniz?
Şu anlık çok erken çünkü kitabım çok yeni basıldı. Daha basılalı bir ay olmadı. Perşembe günü elime geldi. Şu an çok erken, bu konuda bir şey söyleyemem. Zamanla inşallah göreceğiz diyelim. Nasip olursa.
Peki ailenizin bu konudaki tutumu nasıldı?
Destek oldular gerçekten. Çok teşekkür ediyorum hepsine. Başta böyle biraz hani ben geceleri yazmayı daha çok sevdiğim için geceleri yazınca kitabım bitti artık dosya oluşturacağım dediğimde şaşırdılar ne ara bitirdin diye. Ama desteklerini esirgemediler.
Çünkü yazmak bir noktada kendi içerimizde olan o mücadelemizi vermekle harmanlanan bir şey.
Hı
Kendi fabrikamızı, kendi nasıl diyelim düşünce fabrikamızı kurup o vesileyle bir şeyler üretme çabası içerisinde oluyoruz. Bu süreçte de ailemizin hakeza, hocalarımızın, çevremizin hakeza çok büyük bir desteği oluyor.
hı.
Özellikle bakabilmek, görebilmek, gördüğünü fark edebilmek, fark ettiğini gerçek manada kelimelere dökebilmek. Bazı insanlar konuşamıyor ama yazarken bunu daha iyi bir şekilde ifade edebiliyor.
Hı hı.
Siz nasılsınız hem konuşurken hem yazarken?
Evet.
Az önce kardeşimle konuşuyorduk. Dedim <laughs> heyecanlanırsam, duraksarsam yani bir sorun değil çünkü biz konuşmakta değil yazmakta iyiyiz diyerek bir espri yapmıştım. Tekrardan burada yeniledim, tazeledim esprimi.
Evet.
Şöyle konuşurken buyurun.
Genelde şiir, buyurun. Şiir ezberleme konusunda keza şiire değinirsek, şiir ezberlemenin de insan üzerinde büyük bir faydası var. Aynı zamanda duygularımızı, o terazi, vicdan terazimizi daha hafifletmek için şiirlere ağırlık vermek gerektiğini düşünüyorum bu konuda.
Hı hı.
Peki şiir seçimlerinde dikkat ettiğiniz hususlar var mı? Size göre şiir nasıl olmalı veya yazmış olduğunuz şiirlerde nelere dikkat ediyorsunuz?
Benim için anlamlı olması yeterli oluyor. Genelde ortaokulda çok ezberliyordum. Gerek Necip Fazıl, Mehmet Akif, Karacaoğlan, Cahit Sıtkı Tarancı, Arif Nihat Asya vesaire. Anlamlı olan her şiire tutkum var. Bağlılığım var, evet. Benim için anlamlı olması yetiyor.
Peki ailenizin bu noktada tutumu olduğu gibi arkadaşlarınızın da buradaki yorumları okuduğumuzda yine açık bir şekilde belli oluyor.
Yorumları okuyamıyorum, dikkatim dağılıyor diye.
<laughs> Hepsine de çok teşekkür ediyoruz yorumlarından dolayı.
<laughs> O yüzden ben de teşekkür ederim.
Onların tutumu nasıldı? Kitap çıktıktan sonra onlar nasıl bir tepki verdiler?
Arkadaşlarım, ben şöyle arkadaş seçerken çok dikkatli davrandığımı söyleyebilirim. Kimisi tabii ki daha adımı bile bilmezken ömrüme nasip olmuş ama şu an buradalar da görüyorum arada. Elbette sevindiler. Benden daha çok sevindiklerine eminim. Onlar da destek oldular tabii ki. Ve dün birkaç saatliğine evde yoktum. Telefonumu da evde unutmuşum. Arkadaşım kitabımı <laughs> o yaralamış. Hemen heyecanla aramış beni. Yani böyle çok iyi arkadaşlarım, Allah hepsinden razı olsun. Onlar da çok destek oldular.
Bazı insanlar çevresinde de hakeza kitaplarla olan ilgisi olması gereken kişilerle arkadaşlık kuruyor ve onlarla daha iyi anlaşma durumu söz konusu oluyor.
Hı hı.
Siz de bu noktada şanslısınız sanırım. Hocalarınız bu noktada nasıldı?
Evet.
Onların haberi var mıydı? Onların tutumu nasıl oldu?
Öğretmenlerimden evet bilenler vardı ama şu an adını andığım öğretmenlerimden birçoğuyla görüşmüyorum. Ne hissederler hiç <laughs> bilmiyorum. Benim kardeşlerim de mezun olduğum okulda şu an eğitim görüyorlar. Heyecanla kitabımı bekleyen hocalarım da var. Sürekli gelip söylüyorlar işte hocamız kitabını okumayı bekliyor heyecanlı vesaire diye. Dediğim gibi öğretmenlerim en büyük şanslarımdı.
Kitabın basım aşaması nasıl gerçekleşti? Uzun bir süre oldu mu veya nasıl bir süreç ilerledi?
Basım aşaması yazım aşamasından daha zor diyebilirim. Çok heyecanlı. İşte geri dönüş nasıl alacağım? Editör ne düşünecek? Yayın yönetmeni ne düşünecek? Yazar danışmanım arayınca bile heyecanlıyım. Acaba ne diyecek diye. Ben dosyamı 5-6 defa incelemek zorunda kaldım. Çok zorlu geçtiğini söyleyebilirim. Özellikle gün içerisinde yoğun olduğum için gece geç saatlerde dosyamı incelerken baş ağrısı, göz ağrısı, uykusuzluk bayağı problem oldu diyebilirim.
Peki buradan kitap çıkarmak isteyen, kitap yazmak isteyen, şiir kitabı yazmak isteyen değerli izleyicilerimize ne söylemek istersiniz? Yazar adaylara diyelim.
<laughs> Benim annemin şöyle bir sözü var. Dünyadaki en kolay iş yemek yemektir. Ondan önce de büyük bir zahmet çekmek gerekir diye. Başarı gerçekten çok lezzetli, lezzeti kalıcı bir imzadır. Her ne olursa olsun. Bazen hiçbir şey yolunda gitmeyebilir. Ama biz bizim için her şey olan hayallerimizin peşinden gidip hayallerimiz konusunda çok bencil davranabilmeliyiz. Ben buna inanıyorum. Ne olursa olsun hakkımızda hayırlısının nasip olması, duasını eksik etmeden ilerlemeliyiz. Zaten biz bize düşeni yaptıktan sonra Rabbim en güzelini nasip ediyor.
Evet, bu noktada kitap yazmakta biraz sabır gerektiren, biraz metanet gerektiren bir unsur.
Evet.
Özellikle roman türünde kitaplar yazmak.
Hı hı.
Şiirde daha keza o anı yakalayabilmek, denemelerde daha keza o ana bürünebilmek. Peki bir insan kitap okurken türlerden faydalanma konusuna geldiğimizde hepsinden istifade etmesi gerektiğini düşünüyorum bir yazar olarak da, hakeza bir şair olarak da veya bir okur olarak da. Şiirlere göstermiş olduğu ilgi onun vicdan terazisini daha hassaslaştırmasına vesile oluyor. Denemelerde okuması onun hakeza farklı konularda bilgili olmasına vesile oluyor. Romanda daha iyi konsantre olmasına ve olayları daha iyi çözümlemesine vesile oluyor. Kişisel gelişim kitapları kendisine gerçek manada motivasyon sağlayabilmesi ve yanında gerçek manada o motivasyonu sağlayamayan insanlar olduğunda gerçek bir dost gibi size o bilgiyi verebilmek, o bilginin ışığında belli başlı konularda sizi aydınlatabilmenin de en büyük öncülüğü kitaplar. Peki bu türler konusunda vardığımızda siz nasıl bir yol izliyorsunuz?
Hı hı.
Her tür kitaplar okur musunuz? Veya bu türde kitapları daha çok seviyorum veya bunlar bana daha çok ışık veriyor diyebilirim.
Şöyle söyleyeyim, her kitap yazarının çiçeğidir. Her kitap bir çiçek tarlasıdır. Ve o tarlada ne kadar çiçek toplayabilirsek ve ne kadar kokusunu içimize çekebilirsek o kadar değer katacağız kendimize. Tabii ki ben dediğim gibi dini kitaplarla, tarihi kitaplarla daha çok şekil verdim kütüphane dünyama. Ve yani ne kadar çok fazla, tabii ki seçici olmak bir tık zorlayabiliyor. Çünkü arkadaşlarım mesela şu kitabı al oku dediğinde yok ben o kitabı okumak istemiyorum çünkü dikkatimi çekmedi demek. Ya bir taraftan emeği de göz ardı etmektir. Ama kendimizi de okumaktan soğutmadan ilerlemeliyiz.
Bu süreçte kitaba ilk başta yeni alışan insanlar için ben şunu düşünüyorum. İlk başta insan kendini keşfetmesi gerekli. Gerçek manada ne istediğini, ne istediği doğrultusunda, bu doğrultuda kitaplar seçmesi gerektiğine inanıyorum.
Hı hı. Evet.
Burada tabii ki hocalarımızın da büyük bir görev düşüyor ki o öğrencilerimize bunu tam manasıyla fark ettirebilmek, bu farkındalığı da oluşturabilmek.
Hı hı.
Siz peki kitap okuduğunuzda şiir yazma durumunuzda yine ele alırsak, şiirlerle aranız nasıl veya sık yazar mısınız ve yani nasıl ilerler sizde?
Şiir çok yazmam. Böyle içimden geldiği zaman oturup yazarım. Okumayı severim, ezberlemeyi de severim ama çok yazmam dediğim gibi. Sadece böyle söz yazarım ben. Onları birleştiririm. Bu şekilde ilerlerim. Onun dışında şöyle şu konuya da değinmek istiyorum unutmadan. Ben lise 3'teyken bir gün Mehmet Hocam bana bir kitap uzatmıştı. Al bu sana emanetim, oku gel. Özetini çıkar, denemeni de yaz demişti. Aldım elime 30 sayfa falan okudum. Hiç benim için uygun olmadığını anladım. Hocam ben bu kitabı okumak istemiyorum. Gerçekten hiç dikkatimi çekmedi ve ben bunu bitiremem demiştim. Sen oku ve yanıma gel demişti ısrarla. Kitabı bitirdim ve yanına gittiğimde nasıldı anlat bakayım dedi. Hocam dedim hiç beğenmedim. Hiç güzel bir kitap değildi. Öyle deme dedi. O da bir emek. Ve sen yazarın yerinde olsaydın nasıl başlardın, nasıl bitirirdin, senin hoşuna gitmeyen kısımlarda nasıl değiştirirdin demişti. Ve ben her kitabı elime aldığımda bunları düşünerek de ilerlediğim için belki alın yarasını yazarken de bu kısım çok etkili oldu. Öyle düşünüyorum.
Yazarların da hakeza, öğrencilerin de hakeza Hocalarını izlerken, öğretmenlerini izlerken eğer gerçek manada öğretmen olmak istiyorsa onların anlatış şekli, onların konuya değinmesi, önemli konuları aktarması, hakeza yazarlar için de kitap okurken bir okur gibi değil de gerçek manada inceleyebilmesi, yanlışlarıyla, doğrularıyla, değindiği imgelerle, metaforlarla, konu derinliğiyle o bütünlüğü sağlayabilmek de hakeza önemli bir unsur.
Hı hı. Hı hı.
Yazar gözüyle bakmak da tabii farklı bir tecrübe oluyor okur gözüyle bakmanın yanında. Bu vesileyle de hakeza okurlarımıza güzel bir içerik oluşturuyoruz. Peki bu içeriği oluştururken bu kitabı yazdığımız süreçte de bizi ön plana çıkaracak olan fuarlar oluyor ve belli başlı tanıtım platformları oluyor hakeza.
Hı hı.
Bunlar hakkında neler düşünüyorsunuz?
Hı hı. Kitap fuarları yazarları ve okurları dostluğunu birleştiren bir mekan. Aynı zamanda gerek yazarlara, gerek okurlara dijital ortamdan sıyrılıp buluşma imkanı sağlayan da bir etkinlik. Röportajımızdan 3-4 gün önce bir yazı okumuştum ve sanırım yine bir yazarımız tarafından yazılmıştı. Aslında şu anki fuarlarda gençlerimizin okumak için değil de paylaşım amaçlı fotoğraf çekmek için geldiklerine şahit oldum. Bu durum çok içler acısı demişti. Umarım böyle değildir. Umarım yanılmıştır yazarımız. Okumak için heveslendirici bir ortamda aynı zamanda ve dediğim gibi dijital ortamdan sıyrılma imkanı sunduğu için de gerçek ortamlar ve doğal ortamlar birçok şeyden çok daha güzeldir.
Evet, sonuçta somut bir şeyi elimize aldığımız gibi de canlı ve kanlı olan, bunu gerçek manada yazan yazara olan saygımızda ihmal etmememiz gerekiyor.
Hı hı.
Fuarlarda da herkese onlarla sohbet etmek, muhabbet edebilmek, onları gerçek manadaki o hayal dünyalarında keşfe çıkabilmek, öncülük ettiğimiz yazarlardan onları bir noktada bir sohbet havası içerisinde tutabilmek.
Evet.
Çoğu okurlarımız, özellikle genç okurlarımızın da bu noktada yapmış olduğu en büyük hatalardan biri mi diyelim? Fuarlar aslında kitapları imzalatmak için değil, kitap okuma alışkanlığını gerçek manada edinmiş, kendisine bunu dost edinmiş yazarlarla tanışıp kendisini de bu alışkanlığa alıştırma sürecinde bir öncülük olarak gerçekleştirilen bir organizasyon olarak da görüyoruz hakeza fuarları. Ve bu süreçte yazarlara verilen değer genç okurlarımızın da okuma oranında yükselmesine yine de vesile oluyor. Biz sadece yazmak için değil aslında genç okurlarımıza, genç öğrencilere de hakeza okuma alışkanlığını da kazandırmak için kendimize bir ödev ediniyoruz yazmanın yanında.
Hı hı. Evet.
Peki bu konuda siz neler düşünüyorsunuz?
Benim tanımım şöyle: yazmak davet etmektir, okumak da davete icabet etmektir. Biz yazarlar sayısını bilmediğimiz misafirlere ziyafet sofrası hazırlıyoruz. Ama bizim hazırladığımız sofra gönle ve akla hitap ediyor. Bu bakımdan gerçekten zor bir misafirperverlik, davetli olmak. Umarım herkese ve her kalbe, her gönle hitap edebilecek bir kitap yazmışımdır. Ben inanıyorum zaten kitabımı çok farklı yazdığıma inanıyorum. Ve editörüm tarafından da kitabım çok güzel yorumlar aldı. Beni editörüm arayıp bu ilk kitabınız değil mi? Evet hocam, ilk kitabım dediğimde inanmamıştı. 10 kitabın ardından yazılmış 11. kitap demişti editör. Yani ben inanıyorum kitabımın güzel bir kitap olduğuna ve davetime icabet eden okuyucularıma da teşekkür ediyorum buradan. Umarım onlar için de güzel bir yolculuk olur Alın Yarası.
Evet, buradaki değerli izleyicilerimize, değerli yazar adaylarımıza, hakeza katılım sağlayan hocalarımıza son olarak neler söylemek istersiniz?
Hem Alın Yarası hakkında hem de genel anlamda iletmek istediğim mesajlarım var. Alın Yarası sizleri çok şaşırtacak ve bitirdikten sonra vay be diyebileceğinize inandım ve bunu hissettiğim bir kitap. Az önce de belirttiğim gibi umarım Alın Yarası'yla çıktığınız yolculuk çok güzel geçer. Ve devamında genel anlamda iletmek istediğim mesajım, elbette karşımıza birçok engel çıkacak. Hiçbir şey bazen yolunda gitmeyecek ya da bize öyle görünecek. Pes etmeden, Allah'a dayanarak, sırtımızı Allah'a yaslayarak, kendimize inanarak, emin adımlarla, sağlam adımlarla bu yolda ilerlemeliyiz. Buradan okuyucularıma, bizi izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Herkese hayırlı, sağlıklı, uzun, sevdikleriyle birlikte yaşayabilecekleri muazzam bir ömür diliyorum. Özellikle de son zamanlarda yaşadıklarımızdan ötürü öncelikle kız çocuklarımız ve kadınlarımız için hayırlı ömürler ve ölümler diliyorum.